Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kaç gündür yoktum. Ee, yani geri geldim. O zaman geri geldiğimi kutlayalım. Yeni gelmedik, geri geldik. Ama videoya başlamadan önce şu Crow'un yaptığı like butonunu atın bir. Evet, bekliyorum. üç, iki, bir. Teşekkürler. Ben bu karakterle oynamayı sevmiyorum. Yanlışlıkla seçtim. Hatta bu yok yok. Nani'yi seçeceğim. Nerede Nani? Bir dakika. Evet arkadaşlar, girdik. Hadi bakalım. Umarım kazanırız. Biraz sesini açayım mı? Neyse, açtım biraz. Biraz konuşmayacağım. Odaklanayım. Tamam, vurdum. İşte bu.
Hadi bakalım. Bir kişini öldürdüm. Bir kişiyi. Kişinin ne kişiyi pardon. Aa geliyor. Kaç. Gel gel kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok çok çok. Hadi be, ölseydi keşke. Sadece Surge mü kaldı? Yok, Tick de var. Hadi bakalım. Allah. Hayır. Çok tehlikeli bir eleman geliyor. Baksana kaç vuruyor. Oğlum ne yapıyorsun? Öldüm ki. Dur şurada sık. Yok yok. Ha. Allah. Sen ya oha ya. Ben bu Surge'ü öldürmezsem. Ya abi. Arkadaşlar büyük kapışma. Hadi bakalım kim yenecek. Berabere de bitebilir yani. Hiç belli olmaz. Sanırım berabere bitecek ama. Öyle hissediyorum. Evet, yok. Hadi. Hadi. Evet. Tamam. Biz kazandık, güzel. İki kişi öldürmüşüm. İki kay iki ölmüşüm. Neyse. Dükkana bir bakalım. Ben yokken neler gelmiş. O bayağı iyi şeyler gelmiş. Oo. Yılbaşı kostümleri gelmiş, çok iyi. Oha, karakter veriyorlar. Güzel. Bak şeyler falan satmaya başlamışlar da. Ben, ben fakirim, o kadar şeylerim yok. Neyse başlayalım. Başladık. Bakayım.
I'm sugar and spice.
Ya hayır, Emz gelmesin. Ben Emz'e gıcık oluyorum. İki tane vuruyor. Gazlar yayılıyor, beni öldürüyor. Canım da çok gıcık oluyorum Emz'e. O yüzden ekstra dikkat edeceğim. Şuradan vururum ki. Tamam. Çalıda kimse yok. Bunu öldüreyim bari. Ya öldüremiyorum. Oo, vur bakayım. Aha geliyor. Allah'ın cezası geliyor kuduruk. Ah öldürdüm. Neredeler? Buradalar. A- ya abi ya. Allah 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 Allah. Ölüyordum. Çok telaşlıyım, heyecan yaptım. Ah gitti. Hadi. Evet, benim sayemde kazandık. O bom ultiyi orada atmasaydım Piper şu an G G'ydi. Ya abi ne yapıyorsun Fang ya? Öldürdü bir kişi, iki kişiyi ya. Aha öldürdüm. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh ya abi bari şeye vursaydı Grom. Artık Emz öldü, ekstra dikkatli oynamama gerek yok kalmadı. Ulti doldu. Hadi. Ya abi. Gerçi biraz benim de suçum. Biraz kötü sürüyorum arabayı. Ne arabası ultisi? Ulti, ultisi ne ya? İyice aklım karıştı. Ya kim vurdu arkadan bana? Amber mı vurdu? Kim vurdu? Rico mu? Rico vurdu herhalde, evet. Amber gibi Amber gibi vurdu ama. Öyle bir vurdu ki öldüğümü bile anlamadım.
Ya Piper bırak işte, kaybettin. Zaten bir gram oynuyorsun, iki saniyesinde kaybediyorsun. Ben olmasam birinci turda kaybetmiştin sen. Oğlum nereye ultiyi atıyorsun? Kaybettim, bırak işte ya. Ben şu an yanında olsaydım kazanmıştık. Bir de emoji atıyor. Bizim takım vallahi ne olacak bizim takımdan. Aha. Oha. Dur. Ultiyi atarım. Uzaklaş. Uzaklaş, atarım ultiyi. Gel gel gel. Hop. Tamam. Temizledik. Gel gel. Hop. Tamam. Bu da gitti. Bu kaldı. Kaçma. Abi hayır ya. Hayır. Vur hadi aslanım, vur. Vur. Ya. Adamın mermisi yok. Vurmuyor bilerek ya. Bizim takımı ya. Bize Pierce lazım. Ya parayla Pierce satın alacağım şimdi. Pierce oynayamıyorum birazcık. Eğitim alanında oynadım da. Par parayla satın alacağım artık. Bu ne ya? Neyse. Bu arada en sonki Clash Royale videomda e, çok az kupam vardı. Yeni başladım bile dalga geçenler vardı. Şey, beş bin kupa oldum. Dalga geçenlere ge- gelsin. Çok hızlı kastım bu arada. Kaç gündür yoktum. Tabii Clash Royale kastım. Ama videosunu niye çekmedim işte. Üşendim biraz. Neyse. Vur. Güzel. Hadi bakalım. Ya abi nereye atıyorsun ultiyi? Bence oyundaki en kötü en kötü ultilerden biri Frank'in ultisi. Çok kötü ya.
Abi gördün mü? Bir de şey durarak vuruyor ya. Şey hiç, hiç hasar veremiyor. Edgar'lar hep Frank'leri öldürüyor. Ama bir kere ben Frank oynarken üstüme atlayan bir Edgar'a tek atmıştım. Çünkü dokuz yüküm vardı. Tamam, öldürdük sekiz biti. At ultiyi baba. Babamız sürüyor. Tamam, tek attım. No problem bro, no problem. Sıkıntı yok derler. No problem. Oğlum gel lan buraya oğlum, al lan. Gram canı kaldı. Ben bir tane vursam ölüyor. Oo, canını yükseltmiş. <gasps> Lan bu senin ben var ya. Allah ne yapmasın seni. Hadi. Uuu, uu, çabuk çabuk. Adamın dibisin be. Adamın dibisin sen. Kral be. Neyse attım ultiyi. Tamam. Adamın dibi be. Lan Frank öldü. Allah. Allah. Hiç görünmüyorsun kanka. Neyse, kolay oyun. Nasıl yıldız oyuncu olmadım? Çok iyi oynadım. Bence. Bu arada iki kere ölmedim. Yalan. Bir kere öldüm. Herhalde. Neyse. Karşı takımdakiler güçsüz herhalde. Güçsüz karakterler seçmişler. Hep uzak menzil var. Bir tane bile yakın menzil yok ya. Bizim takımda da uzak menzil varmış. Hiç ya beşe beş rakavata girince hep uzak menzilliler geliyor. Hiç yakın menzil görmüyorum ben. Dur. Ya abi nasıl vuramadım orada bir kişiye? Vursaydım bir kişi ölüyordu dermişim. İksirim yokmuş çünkü. Allah ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Yürü git. Uf, Byron ya. Ne acılar çektik senden ya. Allah'ın cezası ya.
Çakacağım şimdi. Sen oynamışsınız. Çok gıcık duruyor bu şey. Yeşil dedeler gibi. Lan ne yapıyorsun? Bize Pierce lazım demiştim. Pierce geldi. Hadi sen halledersin Pierce. Havuzun şeyini de yakaladım zaten son bir dakikada. Bu arada izleyebilirsiniz. Havuza şey işemiş. Ben. Ben Jester'a oy vermiştim ama. Biraz yanlış yere attım. Neyse. Evet, kazandım. Karakter çok güçlü ya. Vallahi parayla alacağım ben. Ama ben biraz oynayamıyorum. Allah. Gel. Tamam. Ol. Ol. Ya Byron yürü git. Yürü git belanı vur, bulma Byron. Ce Cin yürü git belanı bulma. Yürü gidin belanızı bulmayın. Nereye atıyorsun ultiyi oğlum? Tamam. Zor. Ya sen, sen istedin. Ben bunu yapmak istememiştim. Allah'ım. Ölmüyor, ölmüyor. Kaç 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 kaç. Ya sıkıştırdı şimdi. Lan Allah senin. Öldürün şunu. Yoksa şimdi hayata gelip kendi ellerimle sıkacağım ağzını ya. Allah'ım tek attı Pierce. Adamım be. Heh, geldim. Ah. Dur dur dur, şurada birini yakalar mıyız? Yaklaş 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 yaklaş. Hay hay. Hayır hayır hayır. Ya ayısı da attı. Hayır hayır hayır. Uzaklaş. Tamam, son anda ultiyi attım, sıkıntı yok. Buraları kesiyorum.
Arkadaşlar kazandık mı kaybettik mi? Belli zaten kaybettik. Neyse. Kaç dakika oldu? O on sekiz dakika olmuş. Bir maç atalım. Hangi karakterle atsam? Yeni çıkardığım karakter, en yeni çıkardığım karakter Nani ama o bana bedava verdi. Ona bedava verdiler Nani'yi bana. O zaman Nani'den önce çıkardığım karakter Colette'i oynuyorum. İnşallah kazanırım. Colette'le iyi oynadığımı düşünüyorum. Çünkü yedi, yedi kere onunla oynadım. yedi kere kazandım, hiç kaybetmedim. İnşallah burada da hiç kaybetmem. Karşı takım biraz güçlü. Bir de lanet şey Byron var. En azından Colette'in canı şeyden güçlü. E, Nani. Bir tane sıktık merkez şey. Hayır ya abi ya. Ne biçim bir karakter Colt ya. Neyse. Ben konuşana kadar kazanırız. O kadar takımıma güveniyorum yani. Şimdi Clash Royale ile ilgili video atacağım. Ama bu videoya like sayısına göre. E, iyi like gelirse şey yaparım. Oynarım ama hiç like gelmezse yüzüne bile bakmam. Brawl Stars'ı da kapat. Direkt kanalda aktif olmam bu arada. Abi hiç like atmıyorsunuz. Neyse. Aha. Rico, Rico, Rico. Tamam. Kazandık. Konuşana kadar uzun konuştum biraz. Bu ne atıyor Colette? Kalp mi atıyor? Üzerinde toka mı var? Allah, düşman gelmiş. Dikkat korsan. Eee tutturamadı Byron. Lan öldü ya. El Primo nereye geliyor? Öleceğin gelirsen. E, can attı biri şuna. İki tane destek karakteri var karşı takımda. Derken kazan ka, ne kazanması pardon, El Primo'yu öldürdüm.
Ha, lan hayır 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 hayır. Gel beri. Gelsene.
Sweet and sour candy is my.
Aha aha. Çok telaşlı, çok telaşlı. Ya ne yapıyorsun? sekiz bit. Berry'nin attığı şeylerin üstünden geçiyor. Hiç görmemiş sanırım karakteri. Yani görmemesi imkansız çünkü Berry'nin geldiği yıllar illa görmüştür. Berry'i enayi gibi parayla satın almıştım. Hiçbir işe yaramıyor ya. O yıllar kanalım yoktu tabi. Ama Brawl Stars oynuyordum hala. Oğlum bir ulti atarım üstüne. Böyle ölürsün. Oğlum te Oğlum tezgah gibi toplanmışlar kapının önüne. Ben nasıl kazanayım? Oha! Oha! Ne yapıyorsun? Bir tane vuruyor yedi yüz canım kalıyor. Neyse yener bizim takım. Lan maşallah dediğim beş gün yaşamıyor ya. Direkt bende öldü. Şimdi sekiz bitti öler. Gitme oğlum, ne yapıyorsun? El Primo'nun yakın savaş... Ya bu bot ya. Vallahi bot ya. Beren'in attığı mermilerin üstünden geç. El Primo'nun kucağına git. Bu ne ya? Takıma bak ya. Ya ananana. Ya. Of hep hep şu sekiz bitin yüzünden. Neyse bir tur daha oynayayım. Kazanana kadar oynayacağım ben. Kazanana kadar gitmiyorum. yirmi dört dakika olmuş ama geç kazanacağım. En gıcık olduğum karakter gelmiş, Amber. Vuruyor vuruyor bitmiyor ya. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Bak kaç canı indiriyor hemen. Heh, öldürdüler.
Ben ne yapıyorum ya? Şey, Bonnie'ye saldırıyorum. dört iksirle. İksir diyorum şey. Clash Royale oynamaktan. Bayağı bir süre Brawl Stars oynamadım ama elli altı karakterim var. Şey, arkadaşım bana kasmış olabilir. Hı. Ya abi, orada birini vursaydım keşke. Hep sona Bonnie kalıyor, hiç ateş etmiyor bir de. Şüphelendim Bonnie'den. Lan Bibi'ye defterimi gösteriyorum. Hepsini gördü, Allah kahretsin. Neyse, neyse arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mutlulukla kalın.